Yaşadığım şey anlatmaya değer mi bilmiyorum. Aşk mıydı, değil miydi onu da bilmiyorum. Ergenlik hezeyanları diyelim adına. Yaşadıklarını yaşayamadıklarını ölçüştürdüğün yıllar işte, bilirsin. İnsanlara verdiğin değerin kendi kıymetini belirlediğini çok ama çok sonra anlarsın. Ve bilirsin, bazı insanlara değer verdikçe tanıdığını, bazı insanların ise tanıdıkça değerlendiğini. Ama en iyi insanların kendi kusurlarını örtmek için başkalarını yama olarak kullandığını öğrenirsin. Yaşın kadar tecrüben vardır. Ama tecrübenin işe yaramadığı tek yerin aşk olduğunu tecrübe edecek yere daha ulaşmamışsındır. Ve aşk kapını çalar bir gün. Belki daha önce de kalbinden vurulmuşsundur ama hiçbiri o kadar tatlı öldürmemiştir seni. İşin kötüsü seversin de o ölümü. Hayat öyledir çünkü. Kimi daha iyi olmak, kimi daha iyi ölmek için yaşar. Sevdiğini seçtiğini sanırsın ama seçtiğini sevmişsindir aslında. Çok sonra farkına varırsın. Fotoğraflarını saklarsın uzun zaman. Ne atabilirsin, ne bakabilirsin. Onlar çekmecende, o içinde durur. Ne git diyebilirsin yaraladığı kalbinden, ne de yaranı sarabilirsin. Yüreğine bir diken gibi batıp durmasını izlersin. Ayakların gitmek, kalbin ise durmak ister. Ne gidebilir ne de durabilirsin. Ne yardan geçebilirsin ne serden. Çıkarıp atamazsın onu acıttığı yerden. Vazgeçemezsin katilinden. Varlığına sığınamadığının yokluğuna sığmaya çalışırsın. Zaman kanatarak akar. Aklın başına gelir çok sonra. Akılsız günlerine gülüp geçersin. Biraz eksilmiş ama çokça büyümüşsündür. Sana aşkı bir armağan gibi sunan hayat, unutturur aşk diye sarıldığın tüm yanılgıları.
Yine geçer zaman. Bu kez kanatmadan. Belki yeteri kadar unutmamışsındır onu. Ama fazla izi de kalmamıştır sende. Geriye dönüp baktığında sadece anımsarsın. Hatırlarsın demiyorum bak. Anımsarsın. Ne çok üzmüş ne de çok sevindirmiştir seni. Sadece acı acı gülümsetip geçmiştir hayatının ona ayırdığı aralığında. Verilmese de unutulmayacak bir selam gibi, silik bir izle. Hatırlanmayacak bir resme bakar gibi bakmışsındır gözlerine. Unutacağını bildiğin bir şarkı gibi dinlemişsindir sözlerini. Ve çok uzun yollar olmuştur ona gitmeyeli. Ama kimse ölmemiştir sonunda. İşte bu yüzden hatırlamazsın. Yalnızca anımsarsın. Şimdi seni anımsarsın der, yaşarsın.